Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar. Arthur Schopenhauer. Herkes tıpkı kendi derisinin içinde olduğu gibi kendi zihninin içindedir ve doğrudan kendi bilincinin içinde yaşar. Bu nedenle ona pek yardım edilemez. Sahnede bir kişi hükümdarı, biri danışmanı, bir üçüncü de hizmetçi ya da askeri oynar. Ama bu farklılıklar sadece dıştadır. İç dünyadaysa özünde herkeste aynı şey saklıdır. Dertli ve sıkıntılı, zavallı bir komedyen. Hayatta da bu böyledir. Rütbe ve zenginlik farklılıkları herkese oynayacağı rolü verir. Fakat burada da herkesin içinde aynı dert ve sıkıntılı bir zavallı adam vardır. Sağlıklı bir dilenci hasta bir kraldan daha mutludur. Mükemmel bir sağlıktan ve kusursuz bir bedenden gelen sakin ve neşeli karakter, açık ve canlı bir zeka. İşte bunların yerini hiçbir rütbe veya zenginlik dolduramaz. Akıllı insan tamamen yalnız kaldığında kendi düşünceleriyle ve hayalleriyle müthiş bir eğlence hisseder. Bununla birlikte aptal bir kişi sürekli partiden partiye, seyahatten seyahate, eğlenceye katılsa da can sıkıntısından kurtulamaz. Sokrat, satılmak istenen lüks mallara bakarak, "İhtiyacım olmayan ne kadar da çok şey var," demişti. Hayatımızın mutluluğu ve birinci ve en önemli olan şey ne olduğumuzdur, karakterimizdir. Elimizdeki tek şey bize verilmiş olan kişiliği mümkün olduğunca yararlı bir şekilde kullanmamız ve bu kişiliğe göre bir eğitim almamızdır. Sağlığını korumak ve yeteneklerini geliştirmek için çalışmak, zenginliği elde etmeye çalışmaktan daha akıllıcadır. Asıl zenginlik, yani büyük bereket, bizim mutluluğumuza çok az katkıda bulunabilir. Bu sebeple pek çok zengin, zihinsel bir donanıma, bilgiye sahip olamadığı için kendisini mutsuz hisseder. Bir kişinin kendinde nelere sahip olduğu, hayatının mutluluğu açısından en önemli olanıdır. Herkes kendine benzeyenlerle mutlu olur. Petronius, sahip oldukların kadar varsın diyor. Mutlu olan bir kişinin her zaman mutlu olmak için bir sebebi vardır. Yani bu da işte şu anda mutlu oluşudur.
Aristo, hayat hareketlerle vardır diyor. Günde en az 2 saat açık havada hızlı hareketler yapmak, soğuk suyla banyo yapmak. Hareket yapılmazsa sağlıklı kalınamaz. Bizi mutsuz eden olayların gerçekte ne olduğu değil, bizim için, bizim anlayışımıza göre ne olduklarıdır. Epiktetos, insanları huzursuz eden olaylar değil, olaylar hakkındaki görüşleridir diyor. Mutluluğumuzun 9/10'u sağlığa dayanır. Aslında insan her şeyi sağlığının yanında ikinci plana atmalıdır. Yine de mutluluk sadece sağlığa bağlı değildir. Tam olarak sağlıklı olunsa bile melankolik bir ruh hali ve baskın kederli bir ruh hali oluşabilir. Dehanın koşulu duyarlılığın aşırı olmasıdır. Bu nedenle Aristo seçkin ve üstün insanların melankolik olduğuna dikkat çekiyor. Aristo'ya göre felsefede, politikada, edebiyat ve sanatlarda olağanüstü başarılara sahip bütün insanlar melankoliktir. İnsan mutluluğunun genelde iki düşmanı vardır. Acı ve can sıkıntısı. Dışsal açıdan yoksulluk ve yoksunluk acı verir. Buna karşı güven ve refah can sıkıntısına sebep olur. Düşük halk sınıfı yoksulluğa, acıya karşı sürekli mücadele ederken, zenginler ve soylular da can sıkıntısına karşı mücadele ederler. Sohbet etme, oyalanma, eğlenme ve pek çok kişiyi savurganlığa ve sonunda da sefalete sürükleyen lüks tutkusu içsel boşluktan kaynaklanır. İç dünyası zengin bir kişi acı çekmemeye, kendini ihmal etmemeye, sakinliğe ve yalnız kalmaya yönelecektir. Bir kişi kendinde en çok şeye sahipse dışarıdan o kadar az şeye ihtiyaç duyacaktır. Seneca, her aptallık insanın kendisinden nefret etmesinden kaynaklanır diyor. Ahmak adam kendi zavallı bireyselliğinin yükü altında acıyla kıvranırken, diğer yanda yüksek yetenekli kişi en ıssız ortamı bile kendi düşünceleriyle neşelendiriyor. Boş zamanın pek çok kişi için ne faydası var? Onu dolduracak duygusal hazlar veya ahmaklıklar olmadığı sürece sadece can sıkıntısı. Aristo, boş zaman cahillerin tembelliğidir diyor. Basit insanlar sadece zamanı geçirmeyi düşünür. Yeteneği olan birisi ise ondan yararlanmayı düşünür.
Bir oyun toplumun değerlerinin ölçütüdür ve tüm düşüncelerin ilan edilmiş iflasıdır. İskambil oyununun ahlak bozucu bir özelliği vardır. Bu oyunun can alıcı noktası her adımda ve her yol ve kurnazlıkla diğerinin elindekini kazanmaktır. Ancak bu alışkanlık günlük hayata da uzanır. Sonunda herkes yine tek başına kalır. Her yerde sadece kendimize emanet olduğumuzdan mutluluğumuzu da kendimiz yapar ya da yine kendimiz buluruz. Aristo, mutluluk kendi kendine yetenlerindir diyor. Kader acımasızdır ve insanlar da acınası bir haldedir. Aklı olmayan bir kişiye tüm dünyanın aklının faydası olmaz. Seneca, içinde zihinsel bir meşgale bulunmayan boş zaman ölümdür ve diri diri gömülmektir diyor. Normal bir insan kendisi dışındaki şeylere, mala, mülke, şöhrete, kadın ve çocuklara, topluma ihtiyaç duyar. Hayatındaki mutluluğu bunlarla destekler. Bu nedenle onları kaybettiğinde ya da onlar tarafından terk edildiğinde, hayal kırıklığına uğradığında yıkılır. Bu kişinin ağırlık merkezi kendisi dışındadır. İşte bu nedenle sürekli değişen istek ve kaygıları vardır. Kendisiyle baş başa kalabilmek insan için en değerli mülktür. Böyle birinin ağırlık merkezi kendi içindedir. İnsanın kendisiyle baş başa kalmaya verdiği değer, kendisine verdiği değeri gösterir. Normal bir insan için boş zaman onu oyunla, eğlenceyle dolduramazsa bir yük haline gelir ve eziyete dönüşür. Boş zamanın sükunetini taşımak ağırdır. Memnuniyetsizliğimizin sebebi isteklerimizin sayısını yukarıya çıkarma çabalarımızdır. Bizim bir başkası için ne olduğumuzun yeri başkalarının kendi düşünceleridir. Sık sık hastalanan özgüvenimizin, bütün kibirliliğimizin ve iddialarımızın, gösterişimizin ve böbürlenmemizin hepsinin temelinde başkalarının bizim hakkımızdaki görüşleri vardır. Kendine dönmüş bir yaşam şeklinde başkalarının görüşü pek de önemli değildir.
Gururla kibrin farkı. Gurur, kişinin kendi değerinin herhangi bir açıdan üstünlüğü hakkında zaten sabit olan fikrine dayalı olmasıdır. Kibirse başkalarında böyle bir fikri uyandırma arzusudur. Gurur içten gelir. Kişinin kendisine doğrudan aşırı saygı gösterilmesidir. Buna karşı kibirse bu saygıya dışarıdan dolaylı bir şekilde ulaşma çabasıdır. Kibir insanı geveze, gurur da suskun yapar. Tüm endişelerimiz, kaygılarımız, korkularımız, sıkıntılarımız çoğu durumda başkalarının görüşleriyle ilgilidir. Kendine dönük yaşam şeklinin bir diğer olumlu etkisi de bizi sürekli olarak başkalarının gözü önünde yaşamaktan ve onların görüşünü dikkate almaktan uzaklaştırmasıdır ve bizi kendimize geri vermesidir. Köleyle şakalaşırsan sana kıçını gösterir. Çalışarak elde ettiğin gururunu koru. Onur, nesnel olarak başkalarının bizim hakkımızdaki görüşleri, öznel olaraksa bizim bu görüşlerden korkmamızdır. Hakaret bir iftiradır. Küfür eden kişi, diğerine karşı söyleyecek gerçek ve doğru hiçbir şey olmadığını gösterir. Yoksa kendisi ön koşulları sunar ve sonuç çıkarma işini güvenilir dinleyicilere bırakırdı. Sokrat'a sık sık yaptığı tartışmalardan dolayı sık sık fiziksel olarak kötü davranılmıştır. O da bunlara kayıtsız kalarak katlanmıştır. Bir keresinde kendisine bir tekme atıldığında buna sabırla tahammül etmiş ve buna şaşıran birisine de "Beni bir eşek çifteleseydi onu dava mı edecektim?" demiştir. Mutluluk üzerinde tiksindirici ve hayal görme boyutunda hak iddia etme bu dünyadaki her şeyi mahvediyor. Kendini bundan kurtarabilen ve elindekinden başkasında gözü olmayan kendisine bir yol açabilir. Bir dünya malı elinden gittiyse bunun için üzülme. O bir hiçtir. Ve bir dünya malı geçtiyse eline, bunun için sevinme. O bir hiçtir. Acılar ve sevinçler önünden geçer. Sen de geç dünyanın önünden. O bir hiçtir. Binlerce neşeli, güzel geçen saati surat asarak tadını çıkarmadan geçiririz ve daha sonra sıkıntılı zamanlarımızda boş yere özlem duyarak o günleri ararız. Esenlik ve üzüntümüz en nihayetinde zihnimizin neyle dolu olduğuna ve neyle uğraşıyor olduğumuza bağlıdır.
Kendi kendine yetmek, kendisi için her şey olmak ve tüm varlığımı kendi içimde taşıyorum diyebilmek mutluluğumuz için en gerekli özelliktir. İşte bu nedenle Aristo, mutluluk kendi kendine yetenlerindir demiştir. İnsan sadece yalnız olduğu zaman kendisi olur. İnsan ancak yalnız olduğunda özgürdür. Bir insan kendisinde ne kadar çok şeye sahip olursa, başkaları onun için o kadar az şey ifade eder. Kendi köşene çekilmek, değerliliğin ve seçkinliğin bir kanıtıdır. İnsanları cana yakın kılan, yalnızlığa ve yalnızlık içinde kendileri konusundaki yeteneksizlikleridir. Onları hem topluma hem de uzak ülke ve yolculuklara çıkmaya iten şey, kendi içsel boşlukları ve sıkıntılarıdır. Onların zihninde kendi kendilerini hareket ettirecek dişli çark eksiktir. Herkes için katlanılmaz şey, kendi varlığının monotonluğudur. Yalnızlık zordur, sen yine de sıradan olma. Nasıl küçük nesneler gözümüze yakın tutulduklarında görüş açımızı kısıtlarsa, en yakınımızdaki insanlar ve olaylar da son derece önemsiz bile olsalar, dikkatimizi gerektiğinden fazla ve hoş olmayan bir şekilde meşgul ederler ve önemli olay ve düşüncelerin yerine geçerler. Bu durum önlenmelidir. Bir işe giriştiğimizde onu tüm diğer şeylerden soyutlamalı ve tüm zamanımızı bu işe vermek, ona katlanmak için diğer konulardan vazgeçmeli ve onları düşünmemeliyiz. Düşüncelerimizin çekmeceleri olmalı ve bunlardan birini açtığımızda diğer çekmeceler kapalı kalmalı. Dostlar dürüst olduklarını söylerler. Halbuki dürüst olan düşmanlardır. Bu yüzden onların kınamasından bir tür acı ilaç olarak kendimizi iyileştirmede faydalanmalıyız. Genellikle zekamızı söylediğimiz şeylerle değil, sustuğumuz şeylerle açığa vurmamız daha iyidir. Birincisinde kibir, ikincisinde ise akıllılık söz konusudur. Kusursuz bilge hiçbir zaman kararsızlığa düşmeyen ve hiç acele etmeyendir.